Günaydın. Dünden kalanlarla bugünü yorumlamaya çalışacağız bugün için. Hemen başlayalım. Hemen dışarısıyla başlayalım. A B D borsaları toparlıyor. Bu iyi haber. Birkaç kez ifade etmeye çalıştığımız bir konu. Ee, A B D borsaları için bu düzeltme sebebi olabilecek malzemeleri Trump yönetimi veriyor. Fakat keskin bir resesyonu fiyatlamak için henüz o kadar net konuşmamak lazım diyorduk. Tabii daha bitmedi. Elbette bu oynaklık sürecek. Hatta bu oynaklığa dair birazdan J P Morgan'ın bir yorumunu da aktaracağız size. Fakat bu seri düşüşlerin bir derece tepkisini vermeye başladı A B D borsaları. Onu şöyle bir günlük grafikte görmeye çalışalım. Cuma'dan başlayan bir toparlama çabası var. Dow'da gördüğünüz rakamlar. S and P'ye bakalım. Aynısı, hemen hemen aynısı, aynı hareketler var. Şimdi burada ilginç bir konu var. Ee, hem A B D borsaları için hem gelişen piyasalar için J P Morgan'ın bir analizi. Diyorlar ki e, zayıflayan dolar, düşen A B D faizleri, ona da bir bakalım. A F on yıllık tahvil faizlerine bir bakalım. Evet, dört yirmi dokuzlarda. E, dolar endeksine bakalım. Gerçekten zayıflıyor mu dolar? Evet, gördüğünüz gibi dolar endeksinde de seri bir düşüş var. Onu da şöyle netleştirelim sizin için. yüz üç kırk seviyesinde dolar endeksi. Bunu gelişen piyasalar için fırsat olarak değerlendiriyor J P Morgan. Büyüme kaygıları var A B D ekonomisi için ve bu büyüme kaygıları, e, A B D'de şirketler üzerinde de baskı yaratacak varsayımı. Düşen tahvil faizleri A B D için, zayıflayan dolar özellikle gelişmekte olan piyasalar için tarihi bir fırsat sunabilir diyor kurum. Riskten kaçanların gidebileceği yer. Şimdi böyle bir yorum gelince otomatik olarak ilk baktığımız yer gelişen ülke piyasalarında para birimlerinin dolara karşı seyri. <clears throat> Şurada listesi var, kabaca görüyorsunuz. Dolar rublede sene başından bu yana yüzde yirmi yedilik düşüş var. Dolar Güney Afrika randında yüzde dörtlük düşüş var bu yıl. Yani sene başından bu yana. Dolar Brezilya realinde yüzde on beş nokta altılık düşüş var. Bir T L'de yükseliş gördük. yüzde üç nokta altılık düşüş. Dün e, bu rapor geldiğinde bu raporun etkisi midir değil midir? E, a, e, Borsa İstanbul'un kapanışına yakın dolar böyle yüzde iki nokta yedilik düşüş vardı. Dolar Güney Afrika randında yüzde bir nokta üçlük düşüş vardı. Dolar Brezilya reali de yüzde sıfır nokta sekize yakın değer düşüyordu. Yani gelişen ülke para birimleri bir derece dolara karşı değer kazanıyor, güçleniyordu. Bu gelişen ülke piyasaları için bir ralli beklentisi olarak da yorumlanabilir. Bakacağız, değerlendireceğiz. Dışarısını konuşmaya devam edelim. O E C D'nin dün e, raporları geldi. Global büyüme tahminini gördük. iki bin yirmi beş yılı için O E C D daha yavaş bir büyüme öngörüyor. yüzde üç nokta üçtü bir önceki tahmin küresel büyüme için. Bunu yüzde üç nokta bire düşürdüler. Euro bölgesi içinse iki bin yirmi beş yılı büyüme tahmini zaten zayıftı, yüzde bir nokta üçtü. Dün bu beklenti yüzde bire düşürüldü. A B D ekonomisi için büyüme tahmini yüzde iki nokta dörtten yüzde iki nokta yediye ikiye düşürüldü. Bir tek Çin. Çin için bu yıl O E C D büyüme beklentisini yüzde dört nokta yediden yüzde dört nokta sekize çıkarmış durumda. Türkiye için ne diyorlar? Türkiye için de bir önceki tahminde büyüme rakamı yüzde iki nokta altı olarak ifade edilmişti. Son rakamda, son tahminde yüzde üç nokta birlik bir büyüme tahmini var Türkiye için O E C D'nin. Enflasyon konusunda ne düşünüyorlar? Enflasyon beklentisi yüzde otuz nokta yediden yüzde otuz bir nokta dörde yükseltilmiş. Ee, burada tabii küresel büyüme rakamlarına baktığımız zaman, en azından beklentilere baktığımız zaman, en azından O E C D cephesinden baktığımız zaman O E C D özellikle Avrupa bölgesi için hiç de öyle hmm, pozitif sinyaller üretebilecek bir tahminler, beklentiler içerisinde değil. Euro bölgesinin içinde bulunduğu durum aslında bizi de etkilediği için bu yıl içinde çok fazla bir umut vaat etmiyor diyebiliriz. Bir tek Çin'de var hareketlilik, beklenti, canlılık diyelim. Dönelim buradan piyasalara tekrar. Gelişen ülke piyasaları için raporları önümüzdeki dönemde daha sık duymaya başlayabiliriz. Çünkü küresel ölçekte çok büyük para var. Bu para gidecek yer arıyor. Ee, gelişen ülke piyasaları bu anlamda neden bir fırsat sunmasın? Hele ki Trump yönetimi A B D ekonomisi ve piyasalar üzerinde bu kadar baskı yaratıyorken. O yüzden gelişen ülke piyasalarını böyle bir derece öne çekmek durumundayız. Bizde ne oluyor? Şimdi ona bakalım. Borsa İstanbul'da dün endeksin on bin sekiz yüz altmış iki seviyesinde günü tamamladığını gördük. Şimdi bizim için de, yani Türkiye ekonomisi için de dün açıklanan birkaç rakam vardı. Biraz da ondan bahsedelim. Merkezi yönetim bütçe rakamları açıklandı. Kötü sinyaller geliyor. üç yüz on milyar T L'lik bir açık var. Geçen yılın Şubat ayına göre daha zayıf bir rakam. Geçen yıl Şubat ayında yüz elli üç milyar T L'lik bir açık vardı. Neredeyse bu yıl iki katına çıkmış durumda. Yılın iki ayında Ocak ve Şubat toplamında bütçe açığı dört yüz kırk dokuz milyar T L'ye yükseldi. Geçen sene bu dönemde rakam üç yüz dört milyar T L idi. Yani özetle kamunun, devletin harcamaları hızla artıyor ama gelirler bu tempoya ayak uyduramıyor gibi görünüyor. Makro veriler şu an için Türkiye piyasalarını çok mu etkiliyor? Bunu söylemek o kadar da kolay değil. Dün bir derece anlatmaya çalıştık. Türkiye'nin jeostratejik konumunun yarattığı fırsatları konuşmaya başladık. Orada da acaba A B D ile Avrupa Birliği arasındaki gerginlik Türkiye için bir fırsat kapısı doğurabilir mi? Bir heyecan var elbette. Mantıklı, bunun da temeli var. Fakat bunun sonunun askeri işbirliğin dönüp de Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye olması şeklinde sonuçlanmasını beklemek de şu an için biraz hayal gibi. Dün Borsa İstanbul sakin pozitif bir seyir izledi. Bu bir derece aslında hızlı yükselişin soluklanması gibi de değerlendirilebilir. Bir kötü ya da nasıl diyeyim olumsuz bir taraf görmüyoruz hala Borsa İstanbul için. Ana hedef on bir bin iki yüz elli, fakat eğer Türkiye için fırsatlar cephesinde uluslararası arenada yeni kapılar açılıyorsa Borsa İstanbul'daki hedefi on bin iki yüz ellinin çok çok daha üzerinde beklemek lazım diye düşünüyoruz. Şirketlerden açıklamalar var. Geri alım haberleri duymaya başladık. Bunlardan bir tanesi de İş Bankası'ndan geldi. İş Bankası borsada işlem gören bağlı ortaklıklarına ait payların toplam tutarın beş milyar T L ile sınırlı olması kaydıyla şirket bazında bir sınırlama olmaksızın piyasadan alım yapacağız dedi. Yani burada beş milyar T L'lik bir kaynak var. E, bağlı ortak olduğu şirketlerde herhangi bir sınırlama olmadan da biz bu kaynağı e, hisselerimizin, ortak olduğumuz şirketlerin hisselerini geri almak için kullanacağız diyorlar. Bu da iyi bir haber. Bunun da etkisini görürüz. Güneye ise yine e, Filistin'den gelen kötü haberlerle uyandık. Bunun bir derece etkisi vardır. Bunun da takibini yapmak lazım. Fakat güne Türkiye cephesinde, Türkiye piyasaları cephesinde A B D'nin de bir derece toparlanıyor olmasının etkisiyle diyelim. Artı pozitif açılışla başlamak mümkün. Ana hedefleri korumaya devam edeceğiz Borsa İstanbul için. Dolar T L cephesinde ufak ufak hareketlenmelerle yolumuza devam ediyoruz. Burada da bir sürpriz yok. O yüzden Borsa İstanbul için, hisse senetleri piyasası için geri çekilmeleri şu dönemde alım fırsatı olarak değerlendirmek, kur cephesinde sene sonu beklentilerini değiştirecek herhangi bir hesap olmadığı sürece faizle birlikte nerede alternatif var bir derece buna bakmak lazım diyelim ve herkese bol kazançlı bir gün dinleyelim.